Ee, gelecek deyince e, biliyorsunuz e, fal, işte kahve falıdır, iskambil kahvedir, tarottur, bilmem nedir ya da ne bileyim yıldıznamedir ya da işte bazı hoca e, diye adlandırdıkları insanlara gidip gelecekle alakalı sorular soruyorlar.
Bu sorulara yani evet gerçekten hani cevap vermeye çalışanlar oluyor. Hani bazılarını tutturuyorlar. Bu nasıl mümkün oluyor peki? Şimdi şuradan ben başlayayım öncelikle. Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de gelen Neml Suresi altmış beşinci ayette Allah diyor ki de ki gökte ve yerde olan gaybı, yani geleceği diyor benden başka hiç kimse bilemez diyor. Ne cinler aleminde, ne insanlar aleminde, ne de bu kainatta geleceği bilmek mümkün değil. Peki bu nasıl oluyor? Örnek veriyorum. E, Mehmet bana geldi. Ben Mehmet'e bakıyorum. Bazı geçmişe dair gerçekten bilgiler veriyorum. Bu da doğruluyor. Daha sonra gelecek hakkında bilgi veriyorum. üç beş gün sonra evet doğru çıkıyor. Bu nasıl mümkün oluyor? Benim yanımda bir şeytanın cin oluyor. Ee, Mehmet'e ben bakım yaptığım zaman Mehmet'in üzerinden efendim mesela amcasının oğlunu buluyor. Amcası oğlu, amcasının oğlu Mehmet'e bir şey söyleyecektir. Fakat bir türlü fırsat bulup söyleyemiyordur. Sen yakında amcanın oğlundan bir haber alacağım diyorum. Alacaksın diyorum Mehmet'e. Mehmet de üç beş gün sonra gerçekten haber alıyor. Aa diyor, hoca benim geleceğimi bildi diyor. İşte bunu dediği zaman direktmen kafir oluyor. Yani cin bir taşla iki kuş vurmuş oluyor. İşte bundan dolayı aslında falcılara ve tarotçulara bu şeytan cinler hizmet veriyor.